Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blade Ball oynuyoruz. Bu oyunu bilenler vardır. Benim ikinci numaralı oyunum. Seviyorum ben bu oyunu. Seviyorum, çok seviyorum. Hem de bayağı seviyorum. Sizlerle bugün bu oyunu oynayacağız. Tabii bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şu var ya, bu benim gıcıma gitti. Biz burada azıcık alışalım. Aa, burada çalışma yeri gitmiş. Burada çalışma yeri gitmiş. Neyse boş ver. Biz de mecbur bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. İzleyelim. Ya oğlum. Şu dondurma güçleri çok güzel. Adam donduruyor ya. Tamam. Tamam. Adamda bir uygulama var, bak ne yapıyor. Hadi be, bak bunlar. Bunlarda bir uygulama var. Otomatik otomatik basıyorlar ha. Klasik daha güzeldir abi. Üf be, eski hesabımı özledim. Şifremi unutmasam girerim valla. Çok güzel kılıçlarım vardı. Şu kılıçtan bile var burada. Dur, daha yeni başladık. Neyse boş ver. E, neyse. Bana atar mısın? İyi ki de bana attık. Neyse, oyun otomatik olarak seçiyor zaten. Tamam. Oo. Sana mı geliyor? Selam abicim. Ben de şurada durayım. Olur mu? A, A, O, E. Adamın ölüşüne bak be. Maşallah maşallah maşallah. Abi birisini öldürdüm. Bu şimdi bak birisini öldürdüm. Ne? Abi bastım lan. Abi görmediniz mi? Bastım bastım.
Senin dansını var ya ben de. Bu nasıl bir danstır abicim ya? Ya abi bastım ben. Ya abi ya. Oyun bu kadar mı kötü oldu be? Oyun bu kadar kötü olmuş galiba. Oğlum bastım, beni öldürdün lan, nasıl oluyor bu? Abi benim karakterim. Herkesin karakterini gösteriyor burada zaten. Benim. Dur, dur lan. Uy. Oha. Oğlum. Bu kılıçlar çok güzel. Bu kılıçlar bayağı güzelmiş ha. Ee... Abi bak, bu adam gibi baştan öldürdü beni. Ben bir tane kod biliyordum eskiden be. O kodun adı neydi? Aa, yarın dondur geliyor. Arkadaşlar yarın ben bu videoyu çekeceğim he. Yarın ben bu videoyu çekeceğim, bu gücü alacağım he. Gerçekten. Neyse. Yeni güç gelmiş. İzliyoruz. Acaba nasıl bir şey? Ya bize bedava vermişsin. Paramız gitmedi. Aa, güzel kılıç. Eskiden bu kılıçları çok isterdim ama artık kötü. Tak abi. Artık yeni bir kılıcım oldu ama güzele benziyor. Sen ne yapıyorsun? Bir bana söyler misin Allah aşkına? Sen A F K oldun galiba. Abi harita seçimi yok mu be? Abi. Bana fazla atmayın. Ya atın da çok hızlı gelmesin abi.
Adamlarda uygulama var, yapıyorlar. Hangi uygulama yüklüyorlar bilmiyorum. YouTube'da gösteriyor, yüklüyor. Olmuyor. Ben mi yapamıyorum yoksa dolandırıcı mı? Yüklemiyorum ben öyle uygulamalar. Hile yapmıyorum ben. Gel. Sen burada ne yapıyorsun? Nasıl bir dans bu ya? <laughs> Ya basamıyorlar. Aa, korkuyorum lan. Haha. Uy. Ya işte bana böyle gelmesin abi. Bana böyle gelince çok zorlanıyorum ben. Abi bizim yüz on altı paramız var. Oğlum ben eskiden bir tane kod biliyordum ya. Nereye? Ha, yanlış. Ya oğlum ya neydi şu kodun adı ya? Dilimin ucunda, dilimin ucunda şu an. Abi. Şu an dilimin ucunda abi, dilimin ucunda ya. Abi neydi? Bir şey. Aa neyse. Hatırlayınca gösteririm size. Aha sevdiğim yer. Ben böyle yerleri, klasik yerleri seviyorum abicim. How are you? Adama iyi misin dedim, öldün lan, nasıl iyi olsun? Aa, bastı lan. Yani dans ederseniz tabii ölürsünüz. Hey. Hey you. Hey you.
Dayısı. Herkes olduğu yerde kalsın. Ya sen deli misin? Ben buranın içine geldim. Yok ya da girmeyeyim. Bir an korku geldi. Ölürüm diye. Ee bana hiç gelmiyor mu? Gelmesin. Ben böyle durayım. Aa çok şey bir gergin oldum. O iki kat koruma. What is this? Abi alır mıyım şey diye? Bir gelmesin top bana. Bir top hemen bana gelmez değil mi? Gelir be. Şimdi gelecek değil mi top bana? Yok. Ya abi. Abi bir atmayın bana. Bir atma. Oyun bana attırma. İki dakika şey alacağım. Ya da boş ver ya. Abi yaklaşma lan. Ah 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 bu işler işte bu işler. Bu bot he, bu bot. Paramı. Aha bir tane şey alalım mı lan? Bu dört yüz elli. Oğlum bir tane paraya ihtiyacımız var ya. Sese bak çok güzel. Abi. Aa. Öl lan. Oğlum bu ne? Her attığım kişi ölüyor. Çok şanslıyım değil mi? Abi top prolara geliyor, sonradan fakirlere geliyor. <laughs> Bu eziyet.
Abicim. Yavaşla top be. Sakin ol. Haydi bakalım. Gel. Top benim şuraya çıkmama izin ver. Bana gelme. Abi korkuyorum da top gözümde ya. Aa tamamdır. Hey yo. Tamam, bunlardan birisi ölsün. Eee ikimiz kaldı. Hadi be. Bunlardan birisi olsun ziyaret olacak. Aa olmadı. Ha şu ağaçta da birisi varmış. Ah hayat çok zor değil mi abicim? Ee, e, sen niye topa vurmadın? Neyse. Kazandım. Ee, platform dört yüz elli. Görünmezlik. Görünmezliği alamadım. Aa birinci üstünde hala yazıyor he. Tamam hadi lan, bu dairenin bu dairenin içinde duracağım. Eğer arkadaşlar bu dairenin içinde dursam kanala abone olun. Eğer çıkarsam abone ay like atın. Hadi be. Tüm tur durarsam bu dairenin içinde bana abone olun. Abi siz de hediyeler bana gidip geliyor. Abi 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 bana gelince. Lan. Ah, çok zor. Ah. Abi. Abi atma bana. Hadi dörtlü edit de yaparım ben.
Ağzına. Ama vuruyorum ya, neden öldürün? Neden basmıyor? Vuruyorum vuruyorum basmıyor. Nasıl bir şey olabilir bu? <laughs> Görünmezlik buradaymış lan. Takılı. Daha demin takılı değil. Çeviriyorum. Çevirdim. Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Açtım. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Anında döndüm. Nasıl bir şey bu? Birinciliğim gitti be. Açıl susam açıl. Abi. Karnım ağrımaya başladı. <laughs> Şu an arkadaşlar ben neredeyim? <laughs> Adamı korkuttum. Durun. Hmm. Tamam orada yazılı değil mi? Şu an ben topa bir kere bile vuramadım. Trakka. Hey you, hey you, hey you. Kaç kaç kaç. Abi böyle mi gidecek? <laughs> Abi üçgen çiziyoruz şu anda he. Ya bilmiyorum, ondan oraya gidecek, şundan şuraya gidecek, bundan buraya gidecek. Ben nereden bileyim? Ana. dört saniye mi ne kalmış şu hediyeye gelme. Abi bir kere döndürebiliyoruz. Hadi. Hadi kılıç be abicim, kılıç kılıç. Ya. Ya abi üç yüz para ne ya? E benim param gelmedi şimdi.
Aa, burada görünmezliğin şeyi de duruyor. Felix, bir de Felix. <laughs> Dur lan şurayı bir çık. Yeah. Abi ben paramı biriktireceğim. Bir tane şey alacağım. Bir yetenek. Göstereyim size ne alacağımı. Aa, bir kişi beni izliyor. İki kişi izliyor hem de. Aha! Abi çok geç. Çok geç yaptı. Çok erken yaptı. Ama yine de çıktı. İki yaptı ya. Ben iki dakika şöyle görünmez durayım. Hmm. Ziyaret, ziyaret, ziyaret. Bir ziyarete geleyim de çay içeyim. Neden ziyaret yazıyor? Abi. Ya püh be ya. Ben şunu alacağım. Hmm, ha burada. Ben bunu alacağım. Paramı biriktireceğim. Bunu alacağım. <laughs> Bana da geliyordu orada. Ya, kırmızı çıktım. Ben yok. Kaç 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 kaç. Bu son turumuz olsun hadi. Bu son turumuz olsun arkadaşlar. Son turumuz. Sizin için bunu kazanmaya çalışıyorum. Arkadaşlar. Sizin için bunu kazanmaya çalışacağım. Gerçekten. Eğer abone olup like atarsanız tabii ki de. Lütfen abone olun. Lütfen. Evet. Lütfen eğer abone olmazsanız sizi var ya video çekmem bile. Çekerim çekerim. Bana gelecek. Demedim mi? Buna penaltı kişi hep öldürüyor.
Yeteneğe basmıyor. Yeteneğe basmıyor. Yeteneğe basmıyor. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Sizlerle birlikte bu videoyu kapatıyorum. Anam. Neyse böyle kapatayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.